Diyorsun, mektup yolladın bana, iste beni diyorsun. Mektup yolladın bana, iste beni diyorsun. Suyun altındaki gül, kız selamun aleyküm. Suyun altındaki gül, kız selamun aleyküm. Ben sana vurulalı, dün bir bugün iki gün. Ben sana vurulalı, dün bir bugün iki gün. Suyun başında kızlar, gökten indi yıldızlar. Suyun başında kızlar, gökten indi yıldızlar. Acele ediyorsun, ha bu işte bir iş var. Acele ediyorsun, ha bu işte bir iş var.
Furkan.
Yeter, ocakta duman tüter, çektiğim acı yeter. Derdi vardır, benimki bana yeter. Herkesin derdi vardır, benimki bana yeter. Yaş aldı 20'sini, sevmişim ben birisini.
Yaşanmıyor gerisi.
Sevmişim birisini, yaş aldı 20'sini. Kimler ne derse desin, düşünmem gerisini. Düşünmem gerisini, düşünmem gerisini. Loy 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 loy, loy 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 loy. Diyorum, gidemiyorum, az oldu içemiyorum, az oldu içemiyorum. Sen benden geçtin ama, sen benden geçtin ama ben senden geçemiyorum, ben senden geçemiyorum. Hoppala kiraz geldi, Samsun'a kiraz geldi. Aldım beş okka kiraz, aldım beş okka kiraz, o da yâre az geldi, o da yâre az geldi. Ah gidiyorum, gidemiyorum, ah gidiyorum, gidemiyorum, az doldur içemiyorum,
az doldur
içemiyorum. Sen benden geçtin ama, sen benden geçtin ama ben senden geçemiyorum, ben senden geçemiyorum.
Bakışın ömremden ikimizi ayırdılar.
Kör olası zalim kader, Sivas'ın
Yollarına çıkayım dağlarına, bırak ben beni bırak, ölüm gitmez zoruma. Sivas'ın yollarına çıkayım dağlarına, bırak ben beni bırak, ölüm gitmez zoruma vay.
Baba nasıl coştu?
Siyah saçın
Siyah saçın
dolan dolan,
eline
kurbanın olam, başka yar seversen bu ellerde nasıl duram?
Eğer
Sivas'ın yollarına çıkayım dağlarına, bırak ben beni bırak, ölüm gitmez zoruma vay.
Ara sıra burnuma da sinek konuyor sinek.
Kestaneyi bu darlarda ışkın vermesin diye. Kestaneyi bu darlarda ışkın vermesin diye. Bizi buradan kovarlar da güzel sevmesin diye. Bizi buradan kovarlar da güzel sevmesin diye. Oy kestane kestane de seni buduyorlar mı? Su yolundan kaç da gel de kız seni güdüyorlar mı? Su yolundan kaç da gel de kız seni güdüyorlar mı? Kızılırmak akıyor, kızılırmak akıyor Karadeniz'e doğru, Karadeniz'e doğru. Yar Allah'ın seversen, yar Allah'ın seversen, gel bize, bize doğru, gel bize, bize doğru. Ak başın üstü bayır, ak taşın üstü bayır, yanıyorum cayır cayır, yanıyorum cayır cayır. Bana beni evlendir, bana beni evlendir, hem sevap hem de hayır, hem sevap hem de hayır.
Kapı önünde durdum, kapı önünde durdum, şahbamı yere vurdum, şahbamı yere vurdum. Ben Urfa'nın içinde, ben Urfa'nın içinde güllü kıza vuruldum, güllü kıza vuruldum. Haydi güllüm gel, Haydi güldür gel bana, altın yüzük bilezik, küpe alayım sana. Altın yüzük bilezik, küpe alayım sana.
Hadi durmayın ama ya, çok güzeldi.
Bitti.
Ay senin suratına tüküreceğim en sonunda. Şu kadar şey de hala.
Ah gidiyorum,
Gidemiyorum, ah gidiyorum, gidemiyorum, az doldur içemiyorum.
Az doldur içemiyorum. Sen benden
geçtin ama sen benden geçtin ama ben senden geçemiyorum. Ben senden geçemiyorum.
Hoppala yarim yaz geldi, Samsun'a kiraz geldi. Aldım beş oka kiraz, o da yare az geldi. Aldım beş oka kiraz, o da yare az geldi.
Sivas kirazı mı?
Sivas'ın yollarına
çıkayım dağlarına, bırak ben beni bırak, ölüm gitmez zoruma vay.
Selvi boylum salında gel, bir bakışın ömre bedel. İkimizi ayırdılar, kör olası zalim kader.
Sivas'ın yollarına çıkayım dağlarına, bırak ben beni bırak, ölüm gitmez zoruma vay. Sivas'ın yollarına çıkayım dağlarına, bırak ben beni bırak, ölüm gitmez zoruma vay.
Siyah saçın,
Siyah saçın duman dolan, eğilme kurbanım olan. Eğer başka yer seversen, bu ellerde nasıl duram? Sivas'ın yollarına, çıkalım dağlarına, bırak ben beni
bırak, ölüm gitmez
zoruma vay. Vay.
Ah ulan ah ağzına.
Ses
Canım abi. Oo.
Yanaktan ha bu uşak dişlersin. Bana belli tabancam, tak beline süsüsün. Alır kaçarım seni, ellere inat için. Alır kaçarım seni, ellere inat için. Ellere inat için.
Ahay ahay ahay.
Kestim bıyıklarımı sürünmesin kızlara.
Bıyık verin şuna. Şuna bıyık yapın çabuk.
Sürünmesin kızlara.
Kamera nerede?
Bakma güler yüzüne. Ne ettim domuzlara, ne ettim domuzlara, ne ettim domuzlara. Para
Fındığı bütün hınzırlar.
Tak beline süsücün, para belli tabancam. Tak beline süsücün, alır kaçarım seni, ellere inat için.
Alır kaçarım seni ellere inat için, ellere inat için.
Vur pencereme vur da vur. Almayacağım seni, öyle bekar burada dur, öyle bekar burada dur. Almayacağım seni, öyle bekar burada dur, öyle bekar burada dur. Loy loy di loy loy loy, loy loy di loy loy loy.
Hekim dolaştım.
Bak gördün mü?
Ne ilaç ne çare var.
Loy loy di loy loy loy, loy loy di loy loy loy. Şarkının adı neydi biliyor musun şey?
Pınara varmadın mı? Gül
Koydum almadın mı? Pınara varmadın mı? Gül koydum almadın mı?
Ben sevdalandım,
Sen sevdalanmadın mı? Ben sevdalanmadım mı? Sen sevdalanmadın mı? Pınar baştan bulanır, iner dağı dolanır. Pınar baştan bulanır, iner dağı dolanır.
Al
Başımdan sevdayı, buna can mı dayanır? Al başımdan sevdayı, buna can mı dayanır?
Loy loy di loy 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 loy.
Sevdim de ağlamadım, param
Sevdiğim başka benim, sevdiğim başka benim. Gece geldim kapıya, sen uyurdun, uyurdun. Gece geldim kapıya, sen uyurdun, uyurdun. Çağırdım uyanmadın, beni ele duyurdun. Çağırdım uyanmadın, beni ele duyurdun. Gece geldim kapıya, bekçi çaldı düdüğü.
Beni neden aldattın kaybananın eli? Beni neden aldattın kaybananın eli?
Ah ulan ah.